Süper Lig'in on üçüncü haftasının süper maçlarından Gaziantep Fenerbahçe maçının FIFA yirmi bir ve PES iki bin yirmi bir simülasyonlarıyla karşınızdayız. on bin abone yürüdüğümüz bugünlerde her videonun başında söylüyorum ama abone değilseniz abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bizi iki bin yirmi bire on bin abone olarak sokmanızı istiyorum, talep ediyorum sizden. Ve hemen doksan dakikada başladı. Haftanın gerçekten güzel maçlarından biri olacağını düşündüğümüz bir maç. İki takım da kazanmaya yakın bu maçta diyebiliriz. Çünkü Gaziantep oynadığı tüm maçlarda gol atmasını başarabilen bir takım ve ligin ilk haftasında mağlup olduktan sonra bir kez daha mağlup olmadı. Fenerbahçe ise deplasmanda hiç mağlup olmadı. beş galibiyeti, bir beraberliği var deplasman performansıyla üst sıralarda bulunuyor Fenerbahçe. Bakalım doksan dakikalarda FIFA yirmi bir ve PES iki bin yirmi bir bu maçla ilgili bize neler söyleyecek? Luis Gustavo ceza sahası içi Ozan Tufan. Ozan bıraktı topu. Sosa. Cisse ceza sahası tek top. Offside. Offside, Ozan Tufan offside'da. Direkt hakemin bayrağı gözüme çarptı. Ozan Tufan vurduğu anda. Şimdi tekrar izliyoruz. Cisse ayağından çıkarttığı anda milimlerle offside diyebiliriz Ozan Tufan için. Maxim harika kurtardı orada Maxim. Maxim Güray'a bıraktı. Mirallas. Güray şimdi sol tarafa. Olkowski. Kenan Özer. Maxim. Muhammed Demir'e. Muhammed. Serdar'a geçti. Muhammed vurdu dışarı. Cisse indirdi kafayla Luis Gustavo. Ondan bir kez daha Ozan Tufan'a. Cisse geri doğru bıraktı. Sosa. Luis Gustavo. Cisse ceza sahası içinde Cisse. Fenerbahçe Cisse'nin golüyle yirmi beşinci dakikada deplasmanda bir sıfır öne geçiyor. Biraz önce Cisse verip Ozan Tufan'a gol attırmıştı. Ama hakemin bayrağı, offside bayrağı o gole engel olmuştu. Bu sefer Sosa Luis Gustavo'ya, ondan Cisse'ye ceza sahası içinde bomboş topla buluştu Cisse ve topu ağlara göndermeyi başardı. Fenerbahçe'yi FIFA yirmi bir simülasyonunda Gaziantep deplasmanında bir sıfır öne geçirdi. Pelkas bıraktı topu Ozan Tufan'a. Ceza sahası bir kez daha Cisse. Cisse iki oldu. Bu sefer Ozan Tufan verdi. Yine Cisse attı. Üst üste goller geliyor Fenerbahçe'den. İşte Pelkas, Ozan Tufan, yine Gaziantep defansında boşluk. Ve Cisse o boşluğu bir kez daha değerlendiriyor. Deplasmanda farkı ikiye çıkarttı Fenerbahçe.
Cisse, Ozan Tufan kurtardı. Cisse defansın arkasına bir koşu daha. Cisse bu sefer kana bıyık izin vermedi. Pelkas önünde kal top. Pelkas, Günay. Cisse, Günay inanılmaz bir gol kaçırdı Fenerbahçe. Caner. Pelkas. Cisse. Ceza sahası Ozan Tufan. Cisse yine Günay. Ceza sahası içine doğru gelen top. Luis Gustavo sekti. Şut Maxim çıkardı çizgiden. Ozan Tufan, Ferdi Kadıoğlu. Ozan Tufan. Ozan bıraktı. Pelkas, Günay. Luis Gustavo. Sosa. Sosa ceza sahasına gönderdi. Luis Gustavo, Günay ve direkt inanılmaz bir gol daha kaçtı. Günay harika bir gün çıkartıyor iki gol yemesine rağmen. Cisse, Mert Hakan, Pelkas. Mert Hakan ceza sahası içinde Sinan Gümüş yine Günay çıkardı. Diko. Mirallas. Muhammed Demir, kalabalık geldi Gaziantep. Muhammed. Muhammed'in şutu Caner'den döndü. Cisse bıraktı. Mert Hakan yandaş Günay. Offside beklentileri vardı. Hakem bayrağını kaldırmadı. Gökhan, Sinan, Mert Hakan, Luis Gustavo, Luis Gustavo bıraktı topu. Sosa yine Günay köşeden aldı bu sefer de. Luis Gustavo, Cisse, Luis Gustavo yine Günay, söylememe gerek yok artık. Sosa ceza sahasını doldurdu. Serdar Aziz'in kafası Günay'ın ellerinde kaldı. Arka direğe Sinan Gümüş göğsünü indirdi. Sinan Gümüş. Sinan, Gökhan. Bir kez daha Sinan. Mert Hakan, Luis Gustavo. Ceza sahası Thiam, tek toplar Cisse hat-trick yaptı. Cisse hat-trick yaptı. Fenerbahçe fark üçe çıkarttı. Gaziantep deplasmanında harika bir futbol. Harika bir skor var şu anda Fenerbahçe açısından. üç sıfır oldu. Cisse hat-trick'e gidiyor Gaziantep deplasmanında FIFA yirmi bir simülasyonunda. Luis Gustavo, Cisse, Luis Gustavo, Mert Hakan, sağ tarafta Sinan Gümüş. Günay dördüncü gol izin vermedi.
Luis Gustavo. Cisse, Mert Hakan Yandaş, Mert Hakan geri doğru bıraktı. Sosa, Sosa, seken top Günay. Toşça. doksan dakika sona ermek üzere artık. Hakem her an son düdüğünü çalabilir ve çaldı. Fenerbahçe FIFA yirmi bir simülasyonunda Gaziantep'i iyi bir futbol ve net bir skorla üç sıfır mağlup ediyor. Simülasyonu izleyen Fenerbahçe taraftarlarının içinden geçeni düşünebiliyorum. Şu futbolun çeyreğini oynasak sanırım yeterli olacaktır, tatmin edecektir. Gerçek hayatta sahadaki futbolu gördükten sonra gerçekten imreniyor insan yani Fenerbahçe'yi burada izlerken aynı Fenerbahçe'yi izlemek adına Gaziantep deplasmanında FIFA yirmi bir simülasyonunda rahat bir galibiyet oldu. Ama geçen haftaki FIFA simülasyonunda Malatya maçında rahat bir galibiyet aldığını hatırlatmak lazım Fenerbahçe'nin. Ve PES iki bin yirmi bir simülasyonuna geçelim bakalım. PES bu maçla ilgili neler söyleyecek? FIFA ile aynı fikirde mi? Hep beraber görelim. Ve FIFA yirmi bir simülasyonunda Fenerbahçe'nin üç sıfırlık rahat galibiyetinin arkasından geldik PES iki bin yirmi bir simülasyonuna. Bakalım PES Gaziantep Fenerbahçe maçı ile ilgili neler düşünüyor, bize neler söyleyecek? doksan dakika başladı, hep beraber göreceğiz. Köşe vuruşu kullanacak Fenerbahçe. İkinci dakikada Caner Erkin'le. Caner ceza sahasına doğru doldurdu topu. Seken top ceza sahasına. Tisserand bir korner daha. Ferdi Kadıoğlu. Sosa vurur mu? Orta yaptı. Oğuz Ceylan karşıladı. Maxim topa doğru gidiyor. Gustavo daha yakın. Luis Gustavo. Sosa ayağından biraz açtı. Ozan'a kazandırdı. Ozan vurdu Günay'ın kucağına. Ozan Tufan. Gökhan Gönül. Ferdi Kadıoğlu ceza sahası içine. Papiss Cisse döndü vurdu Günay. Rahat bir top. Ceza sahası içine ön direk. Top ağlarda. Papiss Cisse. yirmi dördüncü dakikada takımını bir sıfır öne geçirdi Papiss Cisse. Ön direğe yapılan ortaya. Kafasını soktu Cisse. Top önce üstüne çarptı, oradan ağlara girdi. Ozan Tufan indirdi. Gökhan Gönül'ün ortası Cisse. Karabıyık'tan önce, Günay'dan önce topa dokunuyor ve topu ağlara gönderiyor. İşte Cisse dokunuşu yaptı. Topu ağlara gönderdi. Ferdi yerden Ozan Tufan. Ozan çalımını attı ceza sahasında. Ozan. Ozan içeri girmeye çalışıyor. Ozan vurdu. Günay çıkardı.
Gökhan Gönül. Ferdi Kadıoğlu. Fenerbahçe sağ çizgi üzerinden geliyor yine. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Olkowski mücadelesi. Ferdi bu sefer kendini kurtardı. Olkowski baskıya devam etti ama Ferdi ortayı yaptı. Karabıyık karşıladı. Sosa'ya düştü top. Sağ tarafta Gökhan Gönül geldi. Gökhan. Yerden Ozan Tufan. Bir kez daha Gökhan. Ferdi sağda bomboş kaldı. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi. Sosa. Ozan Tufan döndü. Vurdu dışarı. Caner Erkin. Dimitris Pelkas. Caner Erkin ceza sahasına doğru sekti herkesten, baskı var orada. Araya giren Ferdi Kadıoğlu. Güney'in müdahalesi. Hakem devam diyor. Pelkas. Caner'e çarptı top. Orada Kenan'da kaldı şimdi. Muhammed Demir. Kenan Özer öne doğru baktı. Kenan Özer ceza sahası içinde. Kenan Özer Altay. Gaziantep'in en tehlikeli pozisyonu oldu bu. Pelkas'ın Caner'e vermek istediği pas Caner'e çarpıp Gaziantep'te kaldı. Muhammed Demir defansın arkasına harika bir top. Kenan vuruyor ama Altay çıkardı. Luis Gustavo'dan Caner Erkin'e. Caner Erkin'den şimdi Ozan Tufan'a. Bir kez daha Caner Erkin top aldı. Caner bıraktı topu Jose Sosa. Caner Erkin kurtardı. Caner vurabilir. Caner vurdu Günay. İki hamlede aldı topu. Sosa. Ferdi Kadıoğlu. Luis Gustavo. Sosa. Sinan Gümüş. Sinan. Ceza sahası içine doğru gönder. Harika bir vuruş. Gökhan Gönül'den ama isabetli değil. Sosa serbest vuruşu kullanacak. Dakika yetmiş bir. Ceza sahası Cisse. Bu sefer avut attı. Ozan Tufan Cisse'ye doğru yüksek bir top. Cisse aldı topu şimdi. Cisse farkı ikiye çıkardı. Karabıyık müdahale edemedi. Cisse topu kontrol etti ve seksen altıncı dakikada fark ikiye çıkardı. Ozan Tufan pası veren Ozan Tufan ve Cisse'nin sevinci. Fenerbahçe'yi seksen altıda rahatlatıyor. Papiss Cisse simülasyonlardaki beş gole de imzayı attı. İşte Ozan Tufan harika kaldırdı topu. Karabıyık müdahale etmeye çalıştı, yetişemedi. Papiss Cisse de topu ağlara gönderdi. İşte Karabıyık burada ayakla müdahale etmeye çalıştı ama kesemeyince Cisse topu yan ağlara bırakıyor.
FIFA iki bin yirmi bir simülasyonunda üç sıfırlık net skor. PES iki bin yirmi bir simülasyonu iki sıfır bitmek üzere. Fenerbahçe beş gol buldu bugün. beş golde Papiss Cisse attı simülasyonlarda. Benim dikkatimi çeken Gaziantep'in maçlarda yani bir iki pozisyon haricinde tehlikeli bile olamaması ki oyununda, simülasyonunda Gaziantep'i sanki biraz kuvvetsiz yapmışlar gibi geldi. Veya da Fenerbahçe'yi hala çok kuvvetli görüyorlar şu anda diyebiliriz. İkisinden biri çok rahat geçirdi Fenerbahçe iki simülasyonda, kalede pozisyonlar vermedi. Hatta şu anda Cisse ile üçüncü golü bile kaçırdı. Günay'ın vuruşundan sonra büyük ihtimal doksan dakika sona erecek. Biraz önce de söylediğim gibi Fenerbahçe PES iki bin yirmi bir simülasyonunda Papiss Cisse'nin iki golüyle Gaziantep'i iki sıfır mağlup ediyor. FIFA iki bin yirmi bir simülasyonunda üç sıfırlık galibiyet yine Papiss Cisse'nin golleriyle gelmişti. Hafta sonu göreceğiz. Bakalım gerçek hayat FIFA'daki ve PES'teki gibi mi olacak?
They couldn't find the solution to those wide defensive positions. Shocking, really.
Hep beraber göreceğiz. Ki Gaziantep her maçında gol atan takım için FIFA ve PES pozisyon bile vermediler Gaziantep'e neredeyse.
And all that remains for me is to thank Jim Beglin. That's it from us tonight. A very good evening to one and all.
Göreceğiz hafta sonu hep beraber. O zaman şimdilik aranızdan ayrılıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.